Selin Hanım, 5 dakika sonra müşteriler toplantısı var. Sen manikür mü yapıyorsun burada? Sekreter değil misin sen? Sen raporu hazırladın mı?
Ahmet Bey, rapor masanızda. Ama sizin masayı bulabilmeniz için öncelikle arkeolog tutmanız lazım. Evraklar piramit gibi yığılmış.
Bu rapor değil. Bu pizza sipariş fişi. Sen ne işe yarıyorsun?
Ben işe yarıyorum da siz her işe karışıyorsunuz. Geçen gün fotokopi makinesi bozuldu. Şimdi sadece ne haber yazıyor.
Ahmet abi cihıl ya. Sunucu sağlam. Her şey tıkırında.
Selin, raporu baştan yaz.
Abi sen niye bağırıyorsun? Yoga mı yapsak?
Murat Bey, şirketin sistemi bozuldu. Onu tamir et.
Abi sistem çökmedi. Sen yanlışlıkla fişi çektin. Bu adam klavyeye kahveyi döküyor. Sonra Murat sistem yavaş diyor. Klavye değil bataklık oldu.
Gidiyorum gece. Aa, of. Yeter be Ahmet. Senin şu kahve fincanların yüzünden yerler yapış yapış ya. Allah Allah. Geçen gün Fatma camları niye silmedin dedin. Ben de camları senin kravatınla sildim. Hı? Haberin olsun.
Fatma abla, o İtalyan malı benim o kravatım.
Ne?
Lütfen, İtalyan malı.
İtalyan malı mı?
Evet.
İtalyan malıymış. O kravatın üstünde bir kere sucuklu yumurta lekesi vardı. İtalya'dan değil o. Kafeden geldi o.
<laughs> Fatma abla sen harikasın ya.
Fatma abla, köşeler toz bulutu. Onları temizle.
Al şu toz bulutunu kendin sil. Ben türkü söylemeye gidiyorum. Gidiyorum.
Ahmet Bey siz patronluk yapın. Cam silmeyi, rapor yazmayı, makine tamirini de bize bırakın. Hı. Buyur, raporunu sen yaz. Ben maniküre gidiyorum.
Abi klavyeyi al sen tamir et. Ben cips yemeye gidiyorum.
Herkes işini yapması gerekirken bütün işleri benim başıma koydular gittiler.